Bursa'da hangi partinin kaç milletvekili var? Bugün Norm Haber olarak yeniden sokaklardayız ve vatandaşı mikrofona uzatacağız. Söz onlarda.
Bursa'da 21 tane milletvekili var AK Parti'nin. AK Parti benim hesabıma göre 11-12 tane milletvekili çıkartır. Milli Hareket Partisi çıkartır. 5 tane çıkartır, 6 tane çıkartır. Ötekiler de öbürlerine kalır. Çapaçuculara kalır. Cırcır böceklere kalır yani.
Ama CHP'nin de AK Parti'nin de milletvekili olduğunu biliyorum. MHP'nin de olduğunu biliyorum. HDP'nin de olduğunu biliyorum. Yani seçim zamanı sadece geliyorlar oy toplamaya. Ülkede ekonomik sorun var, eğitimde sorun var, sağlıkta var, her şey sorun.
16 tane AK Parti'nin var, öbürlerini bilmiyorum.
18. AK Parti'de bildiğim kadarıyla 10-11 gibi, CHP'nin 3 herhalde.
Milletvekili olsa ne olacak? Bana geçimi sor, geçimi. Milletvekilinden bana ne?
16 olduğunu biliyorum da 3 tane herhalde CHP'nin var, 2 tane İyi Parti'nin var, geri kalanı da AK Parti'nin olduğunu biliyorum.
Vallahi tam bilmiyorum ama AK Parti'nin çok fazla olduğunu biliyorum. Bundan sonra da çok fazla olacağını da biliyorum yani. 8, 18 falan var herhalde.
Bilmiyorum ama CHP'nin olmadığını biliyorum. AKP almış olması lazım tamamını. Umarım bu sefer de CHP alacak ve Türkiye İşçi Partisi ile beraber.
6 CHP'nin olması lazım. 20 tane herhalde milletvekili sayısı var bildiğim kadarıyla. 6 tane CHP'nin var. Bir tane MHP'nin var herhalde.